Olacak ama bu bir eğitim videosu demiştik. Sonuçta burada hataları da olacak, benim uyardığım yerler de olacak, yapamadığın yerler olacak, yani unuttuğun yerler olacak. Her zaman mükemmel adaylarla video çekmenin ya da kayıt almanın hiçbir anlamı yok. Biraz da yanlış yapan, gerçekten o heyecanını gösteren adaylarımız lazım bize ki hem diğer adaylarımıza izleyen adaylarımıza da yardımcı olsun.
Hı hı. Evet.
Ben hani onlar da kendi yaptıkları hataların farkında olurlar. Belki düzeltebilirler, yardımcı olabiliriz. Şimdi izleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de size çok teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> Hadi görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. İnşallah daha dersleriniz var zaten.
Evet.
Hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Arif Hocam'ın çektiği videolarda tekrar beraberiz. Daha öncesinde genelde böyle adaylarımızın heyecanını almak, hani sınav öncesi hem bir durumlarını görmek amacıyla videolar çekiyorduk beraber. Ama bugün bir eğitim videosu olsun istedik. Beyza'nın bugün 9. dersi. 9. dersinde çözmüş durumda ama tabii ki hatalar olacaktır. Hani nerelerde ne yapması gerektiğini, neden hata yaptığını, bunları hepsini beraber yaşayacağız. Birebir canlı göreceğiz. İnşallah sizler için de bu video faydalı olur. Ben Zirve Sürücü Kursu'nda direksiyon eğitmeniyim Ülkü Dalar. Bundan sonraki sık sık böyle eğitim videolarımızla beraber olacağız. Şimdi Beyza ile başlıyoruz. Beyza, ilk önce ne yapacağız? Kaputumuzu açacağız.
Kaputu açacağız.
Hadi bakalım.
Evet.
Burada biliyorsun sınav günü ilk yaptığımız kaputu açmak. <clears throat> En az 5 tanesini saymak zorundasın. Buyur başla, bildiklerini anlat.
Sigorta kutusu, akü, hava filtresi, radyatör kapağı, motor kapağı, motor yağı ölçme çubuğu, motor yağı kapağı, silecek suyu, <laughs> motor suyu, <laughs> evet.
Motor suyu. <laughs> Olabilir, takılabilir. Şimdi çıkarıyorsun oradan çubuğumuzu.
Evet.
Takıyorsun. İkinci yaptığımız bundan sonra şöyle sert bir şekilde bak. Şimdi de bagajdayız. Yağmurlu havadan dolayı biraz arabamızda çamur var. <laughs> Ama bu bize engel değil.
Üçgen reflektörümüz, ilk yardım çantamız. Burayı açınca yedek lastiğimiz var, çekme çubuğu, bijon anahtarı, krikomuz ve kriko kolu.
Bir de yangın tüpümüz var.
Yangın tüpü.
Evet.
Sonrasında da eğer hocalarımız genelde lastik havalarının basıncını bakmamızı istiyorlar. Dört tekerleğimizi şöyle havalarını kontrol ediyoruz. Tamam. Arabaya ondan sonra sen onları yaparsın. Sonra aracımıza biniyoruz. Beyza'cığım biliyorsun bu bir eğitim videosu arkadaşlarımıza faydalı olmak için.
Evet hocam. Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz önce?
İlk emniyet kemerimizi.
Kemerimiz. Evet. Koltuğumuz, kemerimiz, aynamız.
Evet. Aynamız.
İlk arabamıza binince yapmamız gereken hareketlerimiz.
Tamam.
Koltuğumuza şöyle bir bak bakalım debriyajın nasıl?
Şöyle bir adım daha.
Evet.
Tamam, şu an iyi hocam.
Tamamdır. Şimdi biliyorsun o gün içine bindikten sonra anlatmıştım daha önce.
Şimdi
Yarım kontak yapıyorsunuz.
hı hı.
Işıklarınızın gösterge ışıkları açılıyor. Burada gösterge ışıkları açıldıktan sonra bir içini tanıtıyorsunuz. Bir içini tanıtalım şimdi. Tabii ki. <laughs>
<laughs> Buraya çalışmamıştım. <laughs> Bu devir göstergemiz.
Hı hı.
Bu kilometre.
Hararet göstergemiz.
Ha, bu hararet göstergemiz. Burada kilometrelerimiz var.
Kilometre. Evet. Olabilir.
Başka?
Yani bunu o güne kadar bunlardan çok fazla kalan tabii ki adayımızın olduğunu ben hiç görmedim.
Hı hı.
Buradan başlayabiliriz mesela. Soldaki saat yani ibreli gösterge, devir göstergemiz, yanındaki hararet göstergesi, onun yanındaki yakıt göstergesi, diğer sağ büyük ibreli göstergemizde kilometre göstergemiz, yan aynalarımız, sinyal kolumuz yukarı sağ aşağı sol, ucundan da farlarımız açılıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Silecek.
Silecek kolumuz, bugün belki kullanabiliriz yağmurlu gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dörtlü sinyalimiz, radyo, klima, 6 ileri bir geri vitesimiz, el frenimiz, pedallarımız debriyaj, fren, gaz olmak üzere bunları böyle sayıyorsun.
Hı hı.
Bunlar da iyi çalışıyor o güne kadar.
Tamam. Hı hı.
Sonrasında bunları yaptıktan sonra komisyonumuz sizlere hadi bakalım hazırsak başlayalım diyecek. Biz de başlıyoruz.
İlk sinyalimi yakıyorum.
Evet, unutmamak adına. <laughs>
Evet. <laughs> Ben unutuyorum çünkü.
Evet.
Vitesimi atıyorum.
Tamam. Şimdi de yolunu kontrol ediyorsun.
Evet.
Yavaşça çıkıyorsun. Hazırsa müsaitse yol.
Hı hı.
Evet, güzel. Böyle yumuşak bir çıkışınız sizin için her zaman avantaj olur.
Hı hı.
Özellikle sınavda komisyonumuz güzel bir çıkıştan size böyle güzel bir kanaat getirebilir, rahat çıkıyor diyerekten olumlu puan yani sizin için olur.
Hı hı.
Evet, buradan sağa döneceğimiz için sinyalimizi verdik. Güzel.
Bir aldım.
Evet, her durduğumuzda kalkış için bir alıyoruz. Bugün hava güzel. Evet, bakalım. Yavaş. Evet, güzel. Kalkışımız da güzel. Köşe dönüşlerimizde yine birazcık gaz dokunursun.
Hı hı.
Böyle çok fazla hızlanmadan kendi şeridimiz içinden sağ virajlar içten, sol virajlar dıştan olmak üzere dönüşlerimiz kendi şeridimizin içinden döneceğiz. Dön. Evet, güzel. Şimdi dönüş yapacağız biraz sonra. Burada köşe dönüşünde debriyajı tam basıyorsun. Gerekirse minik bir fren dokunup arabanı yavaşlatıyorsun. Evet, debriyaja döndün. Şimdi burada park sıramızı bekliyoruz. Evet. Boşalıp bekleyebilirsin. Geldin değil mi? Bak şu kırmızı nerede? Şu değil mi?
Hı hı.
Evet. Evet, düzelttim. Bak şimdi arabayı düzelttin mi? Düzelttim. Direksiyonu da düzelt. Biraz ileri gideceksin çünkü.
Tamam.
Hı. Bir de ileri git şimdi. İleri gideceksin bak şimdi dubayla tekerleğimizi denk getireceksin yani. O çizgimizi. Hı hı. Önemli olan burada şimdi arabanın önünü düzelttikten sonra direksiyonu da toparlayıp arabayı düz götürebilmek.
Evet.
Eğer sen arabayı tamam düz getirdim ama direksiyon düz, iyi ki de Allah'tan tam full oldu.
<laughs> Evet. Aynen.
Gel, gel. Tamam, yeterli. Önde de yerine göre tamamdır. Şunlar bir çıksın, çıkanları bekle.
Şunlar mı?
Onlar bir beklesin çünkü toparlayamazsak yine ortaya gitmeye.
Evet, <laughs> aynen.
Heh, şimdi çık bakalım.
Toparlamayı nasıl halledeceğim acaba?
Şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun? Buradan çıkarken şu aynalar geldiği an başlayacaksın kıvırmaya hemen hızlıca. Heh.
Ha, tamam.
Araban yavaş, ellerin hızlı olacak.
Tamam hocam.
Evet demiştim. Akabinde L'ye gidiyoruz. Ayarlıyorum. Evet, arkaya doğru baktın. <clears throat> Evet, ayarladık. Güzel.
Geçti sanırım.
Geçmiştir herhalde. Yine geri giderken senin sinyalimizi gene kapatalım. Evet, geri giderken sinyali kapatıyoruz. Artık arabamızın karşıya düz baktığını şöyle geldin. Tamam, düz oldu. Dubaları yanında gördüğünüz olarak.
Hı hı.
Şimdi dümdüz geri tekrar arabamızı içeri alıyoruz. Ve L parkımızı başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Şimdi çıkışımız var.
Şimdi tekrar.
Önce birimizi aldık. Biliyorsun.
Hı hı.
Evet, tekrar düz çıkıyoruz ki içeriden kıvırırsak hemen direkt sağdaki dubayı vurma tehlikesi olmasın. Biraz daha çıkabilirsin bak. Burada aynalar eşit değil gibi bak, biliyor musun? Biraz içeride kaldı. Heh, şu. Dedim ya bir 5 santim bile fark ediyor bazen.
Hı hı.
Evet, şimdi çıkıyoruz yavaşça. Gördüm böyle sağlıklı bir şekilde L parkımızı yaptık, çıktık. Şunu düşün. Yani heyecanlı olabilirsin. Mesela bir gün öncesinde yanlışlar yapabilirsin derste.
Hı hı.
Şu var, eve gidince şunu düşünün. Ben bunu yapabiliyorum. Ve boş kısmına bakmayın. Dolu kısmına, pozitif kısmına bakın. Ben bunu yapabiliyorum. Heyecanımdan dolayı belki yanlışlarım oluyor. Ama sınavda da bunu bastırabileceğim. Kendine güven en büyük anahtar sizin için. En iyi anahtar. Sınavı kazanırsınız. Kendinize güvenin. Yapabiliyorsan evet yapabiliyorum. Ha, yapamıyorsan kendinden şüphe et. Tamam, okey. Çünkü niye? Bir insan zaten hani evet yapamıyorum, eksiklerim var. Ya da ben bunu işte her iki yetenek meselesi. Yeteneğim yok düşünebilirsin. Ama aşılamayacak bir şey de yok. Evet, bu da güzel.
Sol sinyalimle çıkıyorum.
Evet, kalkışımızı yaptık.
Evet, rahat geçti hem. Ama cuma günü mükemmel yapan arkadaşım, süper yani diye kendimizi artık nitelendirdiğimiz bir arkadaşımız geldi cumartesi günü sınavda çok heyecanlandığı için iki defa istoptan kaldı. Yani bu dediğim gibi bu heyecanı kontrol etmek önemli.
Evet.
Kesinlikle derslerde demoralize olmayın, yapamıyorum demeyin. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. O günkü psikolojinizle bir tık daha açabiliriz. Yani dur.
Evet.
Heh, tamam işte bu.
Ha, daha sonra.
Bak bak bak. Evet. Sol sinyalle kalkacağız. Sağ sinyalle döneceğiz. Onu da yanlış yaptı gördüğünüz gibi.
Evet. <laughs> Sinyallerle ilgili sıkıntılarım var.
İşte. Evet. Evet.
Devam ediyorum.
Evet. Ama olacak yani. Bu neden dedik hep. Şimdi mesela orada ani duruş o gün muhakkak zaten seni komisyonlarımız uyarıyor. Bak şurada ani duruş yapacağız diyor. Ani duruştan kalkarken hani bazen saçma geliyor sol sinyali vermek. O yüzden pek mantığa oturmadığı için acaba burada niye sol sinyal verip diyor diyen çok arkadaşımız var.
Evet.
Ama bu kural. Bunu istiyorlar. Her kalkışında sol sinyal.
Kalkış için.
Burada çünkü aynı şey problemi yaşıyoruz. Yani oraya bir türlü en son dakikada oturuyor o sinyal.
Evet.
Unutmuyorsunuz. Hemen hani durduktan sonra sağa döneceğim için sağ sinyal vereceğim gibi düşünüyoruz. Ama işte kalkışlarda her zaman kural. Sol sinyalle kalkıyoruz. Düz yolda olsak bile. Dönüşlerimiz mutlaka debriyajınıza tam basıyorsunuz. Gerekirse fren veriyorsunuz. Arabayı yavaşlatıyoruz. Mutlaka dönüşlerimizde 20 kilometre kadar düşmüş olmamız gerekiyor.
Devam ediyorum hocam.
Evet, boşsa yolumuz devam edelim.
Hı hı.
Tamam. Gayet güzel. Bu sefer o sinyal vermenin amacı farklılaşıyor.
Evet.
Arkandaki seni buradan mı dönecekti, oradan mı dönecekti izleyip duracak.
Evet.
Yani şimdi bir duralım. Birazcık hızını düşürelim.
Boşsa çıkalım biz de. Geliyormuş. Böyle burada hep böyle yol aralarında, kavşaklarda, karşıya geçişlerde mutlaka kendi tedbirinizi kendiniz alın. Ne zaman heyecan yapmadan rahat bir şekilde çıkabiliyorsanız o zaman çıkış yapın. Evet. Hafif minik dokunabilirsin frene. Evet. Bıraktın şimdi tekrar freni. Evet. Tekrar şimdi sağ sinyali unutma. Duracağımız için sağ sinyal veriyoruz. Yokuş kalkış yapacağız biliyorsun. Burası bizim rampa kalkışımız. Durduk. Sinyalimiz tekrar sol kalkış. Evet. Önümüzdeki biraz ilerlesin. Evet. Bu kadar basit. Dur istersen tekrar kalk. Ama o ilerlemiş olur biraz. İşte bu kadar. Yokuş, rampa kalkışı dediğimiz olay bu kadar basit.
Evet.
Mutlaka burada durup yolumuza bakıp öyle çıkıyoruz. Boş gibi. Evet.
Devam edelim.
Sola doğru. Evet. Dur levhamız. Burası kontrolsüz bir kavşak. Kendimizi, yolumuzu kontrol etmek amaçlı burada duruyoruz. Bırak freni burada. Zaten burası yokuş değil. Evet. Yolumuz boşsa biz de devam edelim. Evet. Burada dönüşünüzde birazcık ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Biraz ileri hızlı gidemiyorsunuz. Yolu gördükten sonra tekrar yavaş yavaş gazınızı dokunabilirsiniz. Güzel. Beyza bu konuda bu olayı biraz çözdü. Beyza'ya güveniyorum.
Umarım hocam.
<laughs> Geç.
Sinyaller.
Bak burada durmasına gerek yok ama çok yavaşladı. Al biraz sen de.
Aslında burada durmasına gerek yoktu. Çünkü dur levhası var ama akış var. Çünkü akışı bozamayız. Evet, sol sinyali açıyorsun burada. Sol. Çünkü ilk önce sol sinyali açıyorsun. Şöyle döneceğim için. Tekrar ışıklara geldiğimizde sağ sinyali çeviriyoruz. Evet. Burada mecburi yön bile olsa sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet. Yavaş kaldırdık. Güzel, çok güzel. Bundan sonrası da düz. <laughs> Buraları atlattık mı gerisi artık bitiyor.
Evet.
Yani bir rahatlama geliyor falan böyle. Evet, kırmızı ışığımız geldi. Durduk. Evet, öndeki arkadaşlar sanırım sürücü kursu ama yavaş kal. Bazen sivil araçlar sağ ışığı görmüyor. Yani yeşil ışığı bekliyor kırmızı diye. Arabalar doğru gitmeyecek.
Hocam nereye gidiş?
Önlerde bir yer varsa girelim. En önde gidip şunun önüne girebiliriz. Bas debriyajını. Burada yavaş. Debriyaj tam bas. Evet, geliyorsun sağa doğru. Yavaş toparla şimdi. Hemen direksiyon anında toparla toparla. Olduğu yer toparla. Evet, tam parkımız da böylesi oldu. Şimdi burada biraz geri alalım. Değil mi? Yamuk kaldık biraz.
Tamam.
Al geri. Sağ yap şimdi birazcık. Evet. Burada da debriyajın, evet, debriyajını yavaş kaldır.
Tam sağ mı?
Hafif kaldır debriyajını bak. Şimdi şuradan aynanı göze park bak görüyorsun. Gel gel, tam yanaş yanaş yanaş. Evet. Toparla şimdi, tam sol yap. Şöyle yap, en azından daha iyi yanaşmış olursun böyle. Yamuk kalmasın.
Evet.
Evet, gel bakalım. Gel. Tamam, okey. Toparla direksiyonunu. Tamam. Bir daha çevirebilirsin. Tamam, boşu aldın.
El freni çektim. Kontağı kapattım.
Hayırlı olsun diyeceğiz inşallah. <laughs>
İnşallah hatalarım oldu ama.
Yok, olacak ama bu bir eğitim videosu demiştik. Sonuçta burada hataları da olacak, benim uyardığım yerler de olacak, yapamadığın yerler olacak, yani unuttuğun yerler olacak. Her zaman mükemmel adaylarla video çekmenin ya da kayıt almanın hiçbir anlamı yok. Biraz da yanlış yapan, gerçekten o heyecanını gösteren adaylarımız lazım bize ki hem diğer adaylarımızı izleyen adaylarımıza da yardımcı olsun.
Hı hı. Evet.
Ben hani onlar da kendi yaptıkları hataların farkında olurlar. Belki düzeltebilirler, yardımcı olabiliriz.
Şimdi izleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de size çok teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> Hadi görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. İnşallah daha dersleriniz var zaten.
Evet.
Hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Arif Hocam'ın çektiği videolarda tekrar beraberiz. Daha öncesinde genelde böyle adaylarımızın heyecanını almak, hani sınav öncesi hem bir durumlarını görmek amacıyla videolar çekiyorduk beraber. Ama bugün bir eğitim videosu olsun istedik. Beyza'nın bugün 9. dersi. 9. dersinde çözmüş durumda ama tabii ki hatalar olacaktır. Hani nerelerde ne yapması gerektiğini, neden hata yaptığını, bunları hepsini beraber yaşayacağız. Birebir canlı göreceğiz. İnşallah sizler için de bu video faydalı olur. Ben Zirve Sürücü Kursu'nda direksiyon eğitmeniyim Ülkü Dalar. Bundan sonraki sık sık böyle eğitim videolarımızla beraber olacağız. Şimdi Beyza ile başlıyoruz. Beyza, ilk önce ne yapacağız? Kaputumuzu açacağız.
Kapısı açacağız.
Hadi bakalım. Burada biliyorsun sınav günü ilk yaptığımız kaputu açmak. <clears throat> En az 5 tanesini saymak zorundasın. Buyur başla, bildiklerini anlat.
Sigorta kutusu, akü, hava filtresi, radyatör kapağı, motor kapağı, motor yağı ölçme çubuğu, motor yağı kapağı.